Gönül gel seninle muhabbet edelim. Gönül gel seninle muhabbet edelim. Araya kimseyi alma sevdiğim, alma sevdiğim. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır gönlündeki karayı gönül. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır gönlündeki karayı gönül. Solmasa dünyada güzeller solmaz, solmasa dünyada güzeller solmaz. Bu dünya fanidir, kimseye kalmaz, kimseye kalmaz. Yalan dolan ile sofuluk olmaz, mümin olan bekler berayı gönül. Yalan dolan ile sofuluk olmaz, mümin olan bekler berayı gönül.
Yani hem bu gece hem yarın gece varsınız.
Teşekkür ederim. Ben İstanbul'da yaşıyorum.
Anladım.
Ee, Selçuk Güzel Usta'nın oğluyum.
Olabilir, sıkıntı değil. Ben hemen dönüp bir organizasyona bakayım, sizi bilgilendireyim.
Kendimi hem işimle adeteyim hem de müzikle e, hobi olarak yapıyorum bu işi orada.
Hı? Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Derse gidiyorum. Ee, yani bu e, bağlamada daha ileri bir seviyeye gelmek istiyorum yani. İlerideki hedefim yani iyi bir sanatçı olmak. Bunu belirtmek istiyorum. Şakir hocama da teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim canım.
Bana eşlik ettiği için.
Ben de ikinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ağzınıza, yüreğinize, dilinize sağlık, sazınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol Şükrü Efendi.
Sağ olun efendim.
Eyvallah, aşk ile.